Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle beraber P E S iki bin yirmi birde top açıyoruz. Yanımda arkadaşım Yasin var. Arkadaşlar yanımda kanka var. Arkadaşlar hemen toplara geçelim. Yeni toplar geldi arkadaşlar. Ee, top dört, dört tane top açalım arkadaşlar. Fakir gibi. Biraz e, top açacağız. Çok kısa bir video olacak. Allah. Arkadaşlar ne çıkıyor?
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Almanya kulüp. Hadi İspanya. Ne İspanya? İtalya.
İtalya vermez.
İtalya'ya git.
Vermez. İtalya vermez.
İspanya'ya da gidebilirsin.
İspanya'ya da vermez.
Abi ne? Nereye gittim bilmiyorum ki buraları. Hmm.
Video çok kötü oldu.
Oy siyah top.
Çöp.
Şşş. Dur. Zaten hepsi siyah. on numara kim geliyor? Kim geliyor lan bu kim? Mane! Sadio Mane! Arkadaşlar! Sadio Mane doksan iki.
Çöp.
Ben çöp mü? doksan iki diyorum. Arkadaşlar bir de Arnold gelmez mi? Alexander.
Gelmez.
Alexander Arnold da gelir.
Gelmez.
Gelir.
Gelmez.
Arkadaşlar kendi takımı çöp. Harry Kane falan var. Ama takımı da güzel arkadaşlar.
Kalecim.
Kalecin tabii ki de güzel Oliver Kahn. Nereye gitti? Yine aynı yere. Yine Sadio Mane mi? Yine mi Mane lan? Yine mi Mane? Mane deme ya. Mane deme. dokuz numara. Roberto Firmino mu? Bu kim? Bu kim kim? Firmino! Roberto Firmino! doksan bir forvet Lewandowski'nin yanına yakışacak. Son bir top daha. Ondan da Arnold bekliyorum arkadaşlar.
Vermez. Onu.
Abi kıskanmayalım lütfen.
Verir.
Verir.
Vermez.
Arkadaşlar çok kısa bir video olacak. Burada bitireceğim neredeyse. Hadi yine aynı yere gidiyor. Sinir oldum be. Sadio Mane falan verme vallahi sinir olurum ha. Arnold falan ver. Arnold.
Vermez. Dybala vermez. Mehmet'in en sevdiği şey vermez.
Dybala yok. En sevdiğim oyuncum Dybala zaten. yedi numara değişik birisi. Değişik bir isim. Kim lan bu? Kim?
Miller. O da iyi. O da iyi. Şimdi bir tane de bundan açalım. Çok güzel toplar geldi ya. Hadi buradan da güzel bir isim. Yasin verecek mi?
Vermez.
Verir.
Vermez.
Verir oğlum, verir.
Vermez, vermez.
Ya verecek.
Vermeyecek.
Yine buraya gitti ya. Verecek.
Vermeyecek.
Vereceksin.
Vermeyeceksin.
Oyun ver bana.
Oyun vermiyor.
Verecek.
Çöp.
Ah çöp. on dokuz.
on dokuz numara.
Yedek mi lan bilmiyorum. Bu kim? Arkadaşlar çöp olmasın yeter. doksanlık olsun. doksan Monut. Yasinciğim. Oh my god diyorum.
Arkadaşlar burada bitiyor.
Hayır, daha dur, topları düzelteceğim. Abi Muhammed Salah'ı da isterdim de.
Muhammed Salah çöp ya.
Çö. Arkadaşlar bilmiyor daha, bu futbolcuyu bilmiyor. Ronaldo'yu sorsam Messi der.
Messi daha iyi.
Lewandowski arkadaşlar.
Gol kralı Messi.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi bu takıma şuraya Sadio Mane.
Sadio Mane kim ya?
Sıla. Arkadaşlar bu boş yapıyor, ben bunu döverim ha.
Allah Allah, sen kimi dövüyorsun la?
Arkadaşlar tamam.
Oğlum bak ben seni çöz gibi çiğner geçerim ha.
Sakinim.
Dur bekle abi, çağırayım da geleyim.
Ya oğlum boş yapma. Arkadaşlar.
Ne oldu lan?
He he yaş.
Sen bu çocuğa ne yapıyorsun?
Ay Yasin bu kadar da rolcü olamazsın. Arkadaşlar neymiş abisini çağırıyormuş. Gel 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 kanka. Of. Koy.
Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun? Abi ne vuruyorsun suratına?
Şimdi seksen beş gö. Böyle şunu da koyalım.
Arkadaşlar abim, arkadaşlar abim şey oluyor ya.
Aa, yetmiş altı oynuyor. yetmiş altı oluyor ama mecburum.
Abim gelip geçip bize vuruyor.
Evet Yasin'cim kıskanabilirsin artık. Şimdi arkadaşlar Yasin'e de çekeceğiz.
Arkadaşlar bana çekmeyecek.
Evet çünkü parası yok. Ho ho ho. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.